Arkadaşlar. Bugün size ekip arkadaşlarımla yaptığım Çabuk Hemen Film İzle sitesini anlatacağım. Öncelikle ilk kısımdan başlamak üzere. İlk başladığımızda bize login paneli gerçekleştiriyor. Ee, bu kısımda şöyle bir Çabuk Hemen Film İzle paneli açılıyor. Bu panelin tamamını Cengiz Han yaptı. Ee, email kısmında bizden bir email, bir de bir password istiyor. Buralar yoksa eğer "Don't you have an account" deyip register atıyor. Bu register'a geldiğimizde de arkada bir patlamış mısır videosuyla beraber email ve username falan istiyor. Buralarda ben hazırdan bir kayıt oluşturmuştum. Bu kaydı bla bla hesabıydı. Buradan her şeyi seçiyoruz. Ee, yeni bir kayıt oluşturabiliriz. Yeni kayıt at gmail nokta com. Yeni password kısmına da yeni diyeceğim. Ee, en az altı karakter olmasını istiyor. O zaman yeni kayıt diyeceğim. First name'e de yeni, soyadına kayıt diyeceğim. yirmi bir sıfır dört bin dokuz yüz doksan dokuz giriyorum. Ee, cinsiyet olarak Attack Helicopter seçiyorum. Kendime en yakın cinsiyet olarak burayı görüyorum. Attack Helicopter seçtikten sonra register ediyorum. Register ettiğim gibi bana burada şu kısımda diyor ki sen burayı kaydetmek istiyor musun? Ben de diyorum ki tamam, kaydedebilirsin, sorun olmaz deyip burada save'liyorum. Sonra bu çerez kısmından bunu aldığım gibi buradan şifremi giriyorum ve login ediyorum. Login ettiğim gibi e, bir saniye, şifre yanlış girdim. Yeni kayıt. Tamam. E, şifre girişi yaptıktan sonra yeni kayıt şifresine hesabımı unuttum, pardon. <laughs> Giriş yaptım. My Account kısmına geldim. My Account'a bastığımda burada My Account page çıkıyor. Welcome diyor. Buralara bilgiler kısmını tam şey yapamadık. Logoya tekrar basınca da ana sayfaya geçiyor. Latest Release deyip bastığımızda burada film kısımları açılıyor ve en son eklediğimiz filmleri getiriyor. Yani veri tabanına göre en son eklediğimiz filmler. Bu da um, created by şeyine göre sıralanıyor. Bir de genre kısmı var. Bu genre kısmında da ben mesela aksiyon istesem aksiyon kısımları, e, komedi istesem komedi kısmıyla ilgili bir şey olmadığını söylüyor. Drama desem drama kısmı böyle açılıyor. Mesela ben burada e, Lion'a basıyorum. Lion kısmında arka plan kısmında böyle açılıyor. Burada logo ile her şey burada. E, bu trailer kısmını da ben ekledim. Ondan sonraki kısımları full Cengiz Han'ın. Arka plan resmini de böyle ekledim ben. E, mesela trailer basıyorum. Burada embed code alıp direkt burayı açabiliyor. Bundan sonrasını geri gittiğimde aynı şekilde buralarda oluşabiliyor. Latest Release ya da buraya tekrar logoya bastığında eski yere geri dönüyor. Mesela The Dark Knight'ta çok güzel bir görsel şölen görebilirsiniz. Benim kısım bu kadar. Diğer kısmını arkadaşlarım anlatacak. O yüzden takım arkadaşlarıma bırakıyorum. En sonunda zaten burada bir logout var. Logout'a da basınca da tekrar çıkış yapıyor. Burada da "You have logged out" deyip bir toast atıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Uygulamamızı ayağa kaldırdık, loginimizi yaptık ve şimdi de homepage'deyiz. Homepage'de veri tabanından gelen filmleri görüyoruz. Veri tabanı demişken hadi gelin bu entity ilişkilerini nasıl kurduğumuza bir bakalım. Sağ tarafta Identity paketinin getirmiş olduğu varsayılan e, tabloları görüyoruz. Tabloların e, neler yaptığından, işlevleri neler olduğundan bahsedecek olursak, rol tablosu kullanıcının rollerini tanımlıyor. Burada kullanıcıya admin gibi bir rol tanımlayabiliriz. Role claim ise rollerle ilişkilendirilmiş talepleri içeriyor. User roles, roles ve users tablolarının bir cross table'ı. Many to many ilişkisi oluşturmak için burada bulunuyor. User I D ve role I D'yi içeriyor. User claims kullanıcı taleplerini depoluyor. Burada kullanıcılarla ilişkilendirilmiş talepleri görebiliriz. User tokens ise kullanıcılar için erişim ve yenileme belirteçlerini, yani diğer adıyla tokens'ı saklıyor. Şifre sıfırlama tokenlarını burada belirtebiliriz. User logins ise harici giriş sağlayıcılar ile kullanıcının giriş bilgilerini depoluyor. User settings kullanıcıya özgü ayarları oluşturduğumuz tablo. Kullanıcı tercih ve ayarlarını içerebilir. Users tablosuysa zaten en çok ilişkinin kurulduğu tablo. Kullanıcıların genel bilgilerini saklıyor. Burada kullanıcının e-mailini, username'ini, bizim oluşturduğumuz gender'ını burada tutabiliriz. Sol tarafta kendi oluşturduğumuz entity'lere ait olan diyagramı görüyoruz. Film uygulamamız için Cast, Director, Scenarist ve Movies entity'lerini oluşturduk. Bu, bu entity'ler arasında many to many ilişkisi kurduk. Many to many ilişkisi çoktan çoka doğru bir ilişkidir. Direktör ve movie arasındaki ilişkiye örnek alırsak, bir direktörün birden çok filmi olabilir ve bir filmin de birden çok direktörü olabilir. Entity modellerindeki ilişkileri, relation'ları yapılandırırken daha detaylı çalışma sağladığı için biz Fluent A P I metodunu kullandık. Aynı zamanda bu many to many ilişkisini kurmak için de cross table'a ihtiyacımız vardı. Cross table'ı oluştururken e, direktör I D ve movie I D'ni entity'sini de property olarak ekliyoruz. Cross table'ı entity olarak oluşturduğumuz zaman tipini iCollection atayıp movie entity içerisinde ayrıyeten belirtmemiz gerekiyor. Bu sayede bunu yaptığımız zaman cross entity'yi D B set olarak D B context'e eklemek zorunda kalmıyoruz. Homepage'e tekrar giriş yaptığımızda filmimizin veri tabanından çekilip çekilmediğine bir bakalım. Evet, filmimiz buraya eklenmiş. İstersek trailerını da oynatabiliriz.
Ee, Burada uygulamamızdaki indeks sayfasını görmekteyiz. Aslında sayfamızın temel amacı e, database'deki filmlerimizi kullanıcıya listelemek. Tabii ki bunu yaparken kullanıcı etkileşimini arttırmak istedik ve bunun için böyle e, filmler için kart yapıları kullandık. E, kart yapılarını perspektifler ekleyerek çeşitli şekilde e, biraz daha kullanıcı etkileşimini arttırmak istedik. E, bunun dışında üst tarafta navbar sitemiz var. Buraya Ahmet arkadaşımız yaptı. Login ve register ekranlarına geçiş için böyle kısımlarımız yer almakta. Bastığımızda bu ekranlara geçişleri e, kolaylıkla yapabiliyoruz. E, çabuk hemen filmimize dönerek aslında tekrar indeks sayfamıza geri gelebiliyoruz. Burada genre kısmı var mesela. E, genre kısmımızda database'imizdeki genre'ları burada listeledik ve e, mesela bir genre'ya bastığımızda bu genre'ya ait filmi sınıflandırabiliyoruz. E, çabuk hemen filmimize tıklayınca yine tekrar bizi main page'e atıyor. E, bunun yanında her e, film için detail sayfalarımız da yer almakta. E, burada yine farklı bir tasarım uyguladık ve e, filmlerimizin aslında kapaklarını background olarak e, bir tasarım yaptık. E, burada işte detail'larımız var e, her film için. Database'den çekilen detail'ları burada sınıflandırdık. E, alt kısımda e, tıkladığımızda filmlerin her biri için de böyle
You completely forget it, you'll never find your way home.
trailerlarımızı görebilmekteyiz.
Your name belongs to me.
Çabuk hemen film üzerine tekrar e, indeks sayfamıza geri dönüyoruz. Mesela, mesela şöyle başka bir film üzerinden de devam edelim. Burada Batman filmimiz var. E, yine Batman'e ait özel bilgilerimiz ve e, alt tarafta Batman'in e, trailerını kullanıcıya izletebiliyoruz bu şekilde.
Stop men like him. The night is darkest just
E, tekrar çabuk hemen film izleye tıkladığımızda bizi tekrar main page atıyor. Teşekkür ederim.